Tayland, Bangkok'tan selamlar arkadaşlar. Bir haftalık Tayland turu. Gideceğiniz yere veya istediğiniz şeylere göre bayağı bir değişiklik gösteriyor. Diyelim ki uygun bir tatil yapmak istiyorsunuz, Tayland'ı görmek istiyorsunuz veya kısa bir Bangkok turu yapmak istiyorsunuz. Bunu da şöyle söyleyeyim. Uçak biletini gidiş dönüş yani 20 bin lirayla 40 bin lira arası alabilirsiniz. Yani 20-25 bin liraya da bulabilirsiniz. Ama zamansız alırsanız bu 40-50'ye kadar çıkabilir. Yani şöyle söyleyeyim. 25 bin liraya uçak biletini aldık. 10 dolar 20 dolar arası havalimanından Bangkok şehir merkezine yolculuk. Diğer giderlerle beraber yeme içme 1000 lira bu diyelim. Hadi o da toplamda 25 bin lira diyelim. Konaklama iki kişiyseniz yani otel tercih ederseniz 30 dolarla 200 dolara kadar gidiyor. Ama ortalama 30 dolar, 35 dolar, 40 dolar ve güzel odalar. Ama tek geliyorsanız hostel seçeneğini değerlendirirsiniz. Yani ucuz bir tatil istiyorsanız. Yani bu da yaklaşık 5 dolarla 10 dolar arası. Yani siz bunu yine 10 dolar hesaplayın. Konaklamayı hepsini diyelim yani dolmuş, taksi hepsini yani uygun şeyden TikTok diyeceğim de <laughs> ismini unutuyorum, aklıma gelmiyor. Tuk tuk. Tuk tuk yani ucuz yaptığınızı düşünürseniz bunlar da 5000 lira derseniz yani şöyle olsun. 30 bin lira, 32 bin lira, 33 bin lira olsun. Tabii konaklamanızın ucuzluk ve pahalılığına göre 30 bin lira konaklamayla beraber yeme içme de harcama, gece hayatı düşünüyorsanız veya sadece böyle gezmeyi planlıyorsanız ona göre çok değişiklik gösteriyor. Yani 5 bin liraya da çıkabilirsiniz bir haftada. 50 bin liraya da çıkabilirsiniz. Çünkü gece hayatı çok ucuz değil. Bayağı bir pahalı. Onu da 5 bin lira dersek 35 bin lira. Yani olağanüstü şeyler için de 5 bin lira köşeye koyarsanız arkadaşlar bu sizin elinizde. Yani 30 ile 40 bin lira arası bir paranız çıkar. Bir haftalık. Hatta bunu 10 güne kadar da çıkarabilirsiniz. Yani 10 günlük tatil diyelim. 35-40 bin lira. Yani 35-40 bin liraya bu güzel ülkeyi görürsünüz.
Ha, şimdi ben sadece Bangkok'tan bahsettim. Ha, diğer şehirlerde çok fark etmiyor arkadaşlar. Yani 10 dolara falan o tabi yerel otobüslerden bahsediyorum. Turistiklerden bahsetmiyorum. 10 dolara falan akşam yolculuk yaparsınız. Gece konaklama ödemezsiniz. Yani o günün de parasını harcamamış olursunuz. Ucuz konaklamadan bahsediyorum arkadaşlar. Yani bunda herhangi bir, yani Pattaya'ya gittiğinizde Bangkok'tan pahalı olacak diye bir şey yok. Yani emin olun Bangkok'tan daha ucuz Pattaya, Phuket. Bazı konularda. Gece hayatında da daha ucuz. Eğlencede de daha ucuz. Zaten çoğu yerleri yürüyerek gezersiniz. Çünkü buraya gezmeye geliyorsunuz. Yani sıkıldığınız, yorulduğunuz yerde de uygulamalar var. Taksi veya her yerde zaten tuk tuk var adım başı. Durdurup adresinize gidebilirsiniz. 5 dolara, 10 dolara. Tabii kazıklanmazsınız. Başka arkadaşlar bildiğiniz üzere girişler falan çok zor değil. Sadece 3 gün önceden, diğer videomda anlatmıştım bunu. 3 gün önceden giriş kart dolduruyorsunuz. Ondan sonra hava zaten kışlık getirmeyin arkadaşlar. Kesinlikle üzerinize sadece yük olur. Büyük bir çanta da getirmeyin. Şöyle söyleyeyim, istediğiniz şort, tişört, ayakkabı zaten burada çok ucuz. Yani Türkiye'de 500 liraysa burada 100 lira. Ve çok güzel modeller var. Yani giyimi almayın. Sadece yanınıza bir iki eşya alın. Ne gerekiyorsa buradan alırsınız. Size şöyle biraz çevreyi göstereyim. Burası Bangkok'un içinden geçen büyük nehrin etrafı. İsterseniz arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu ileride büyük köprü var. İsimlerini tam söyleyemiyorum. Aklımda kalmıyor. Zaten nereye gitseniz var bunlar. Ha, bu turistik olanlar var. 50 dolara falan geziler düzenliyor 1-2 saat. Bir de şeyler var. Yani bakın şöyle göstereyim. 2000 baht yani yaklaşık ne yapar? 70 dolara falan iki kişi. Yani tek kişi 35 dolar. Ha, bunu pazarlık yaparsınız veya uygun bir yerden tur düzenlersiniz. Bununla nehrin etrafında ne kadar yer varsa hepsini geziyorsunuz. Fotoğraf çekiyorsunuz. Sonra yoluna devam ediyor. Yani 3000 bahta 100 dolara iki kişi ve yemek de dahil böyle turlar var. Ama yok derseniz ki bu pahalı. Burada arkadaşlar dolmuş gibi düşünün. Böyle bakın şurada şeyler var. Şöyle araçlar var. İstediğiniz duraklardan böyle duraklar var. Biniyorsunuz. Bindikten sonra bak bunlar da turistik. Çok ucuza yani 2 dolar 3 dolara falan bu dediğim adreslere zaten durak durak orada zaten haritası var. Bakarsınız. Durak durak yani çok ucuza da kendiniz gezebilirsiniz. Yani tur teknesine gerek yok. Yani bence saçma zaten o kadar prosedür var, şu var. Beklemeye gerek yok. Gelin buradan direkt binin. Kendiniz gezin.
Arkadaşlar, Bangkok turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi Büyük Saray'a gidiyoruz, Grand Palace'a. Oradan çekimimiz devam edecek.
Çekeyim. Sen de beni çek. Arkaya doğru şöyle. Hadi.
Hemen gel. Arkadaşlar, Bangkok'ta gece hayatı saat 8'den sonra başlıyor. Çünkü satıcılar falan yine genelde saat 5'ten 6'dan sonra bizdeki zabıta türü bir yapı olabilir. Çünkü gündüzler genelde sokak satıcılarını falan fazla görmüyoruz. Akşam olduğu zaman başlıyorlar. Bizim İstanbul'daki sistem gibi diyebiliriz. Yerel marketler, pazarlar gezmenizi tavsiye ederim. Çünkü fiyatlar hemen hemen 5'te biri diyebilirim. Yani abartmıyorum. Fiyatlar çok ucuz. Ama turistik yerler hani bayağı bir abartılı fiyatlar. Arkadaşlar, bu barikatlar biliyorsunuz geçenlerde olan felaketten, selden kaldı. Yani buraları nehir taştı. Her tarafı su bastı. Yeni yeni toparlanıyor Tayland. Şimdi Büyük Saray'a doğru gidiyoruz. Grand Palace'a. Aradığınız bütün tişörtleri, markaları buradan bulabilirsiniz.
ติดฟิล์มเซรามิก ฟิล์มไฮโดรเจล ตกไม่แตกทุกรุ่นนะคะ รับติดฟิล์มเซรามิก ฟิล์มไฮโดรเจล ตกไม่แตกทุกรุ่นนะคะ รับติดฟิล์มเซรามิก ฟิล์มไฮโดรเจล ตกไม่แตกทุกรุ่นนะคะ รับติด